Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hemen bonus round başladı. Bu oyunu bilenleriniz var mı? Bakın ceplerimde olanlardan anlamışsınızdır. Bu bir Murder Mystery ama kaç sizce? Ben 4'e dedim. Öbür videolarda belki 15 girerim, belki 2'ye girelim. Arkadaşlar şef çılgınlığı ay. Ay ay ay, şimdi birbirimize vurma vakti. Gel lan. Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Ben bu oyunu çok seviyorum. Hop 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 hop. Şerif zıplamalı hep. Öl. Oha, ne yaptım ben ona? Hayır ya. Öl. Arkadaşlar Robert'ım vardı az önce ama gitti. Bakın videoya abone olup like atmayı unutmayın ha. Tamam mı? Yoksa sizi bak şu cebimde de şeyle az önce vururdum. Vurduğum gibi. Ya da şunu şey yaparım size. Oo. Bak görüyoruz. Oyunu izleyenlerinizin birçoğu 91'i abone değil. Lütfen aşağıdan like at, abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz başlayalım. Like like like. İsterseniz birazcık tutu açalım sizinle beraber. Sinife. Nice. Arkadaşlar ne açalım? Şunu mu açsam? Süngü çantasında neler var? Bunlar normal şeye benziyor. Oo bak. Bunlar güzelmiş işte. Hadi aç. Baba. O şeyler. O, ya hayır, ateşle veriyordu. Ateş elementlisi. Çok nadir o. Ay bitti mi param? Oo, 564 kalmış. Tamam. İzleyelim. Arkadaşlar şunun kalem silahı ve kalem bıçağı var. Bu ne biçim şeydir ya, değil mi? Bu arada ejderhası güzelmiş. <laughs> Üstünde ne yazıyor biliyor musunuz? O zaman yazma mı? Yok bazılarınızın. Dur ya, kim kaldı peki? Oyunda başta biri yok.
Oyuna başta biliyorsun. Neden böyle ya? Allah Allah, ne oldu? Bunda sadece 3 kişi var. O da bir bu, bir o. Önemli bir de ben. Şuradan şöyle, ha tamam. Ben de satın alın, beni de, beni de, beni de satın alın. Şöyle. Ha tamam. Beni böyle satın alırlar. Yarım. Yarım oram, yarım buram. Alırlar değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar. Şimdi acaba ne zaman başlayacağız? Messi. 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 Arkadaşlar Roblox kitabına beraber yazarız bir videoda. İçinde bunlar var. Sonra testleri. Sonra bunlar. Roblox kitabı kısacası. Hadi gelin devam edelim. Oba, oo bak. Bu haritayı ben seçmedim arkadaşlar. Bana kızmayın ha. Allahu Ekber. Şimdi biz nereye gidelim arkadaşlar? Şuraya bir yere saklanabilir miyim acaba? Ama korktum. Nereye gidiyorum? Bismillah. Anam. Sen misin? Bismillah. Şimdi hangimiz zaten? Kesin şu kalemlidir de şu şerif olsa olsa ne olur? Öyle olur. Anam. Bir daha var. Dur. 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 Ha şerif. Vurma. Vurma beni. Vurma. Arkadaşlar. Gördünüz mü ne yaptığımı? Arkadaşlar ya. Motorum nasıl ama? Arkadaşlar bu motor ben kendim yapmadım da şu motoru kendim yaptım tabii ki de. Maketten. Güzel mi arkadaşlar?
Hadi gidelim, devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Hayır ya. Hammel diye biri çekiç adamdır. En fazla. Arkadaşlar şunu mu seçsek? Şunu seçelim mi? Hadi bunu seçelim. Bu daha kolay ya. Daha da zor aslında da ben kolay dedim. Birazcık taşındım ama. Ya. O katil olma şansım %30 olmadı. <laughs> Arkadaşlar robot isteyen gelsin.